I need a weapon. Need a weapon. Enemy.
Abi silahım yok, vurma şuna.
I need a weapon.
Talat abi orada birini düşürdüm helal.
Enemies ahead. Enemy.
Lan S on iki nerede? Lan S on iki kim aldı ya?
Enemy. Enemy down.
Deniz ağla. Talat abi biri burada bir yerde sargı basıyordu en son. Biri daha olması lazım ya. Deniz ağla Deniz.
Enemy. Enemy down.
Tamam tamam aldım aldım. Abi geç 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 geç. Relax. Abi geç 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 geç. Relax. Saraydı lan. Abi abi.
Adamla göz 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 göze geldik abi, adamla var ya. Vurmadım lan. Sandım siz sizden biri sandım, vurmadım adamı.
Al size bir ve üç attım amına koyayım. Al size relax. Tut aga bizim üç numarayı. Geç gel. Abi Melih'i vurdular mı ya?
Enemy. Enemy down.
Adam burada burada burada. Önümde abi.
Enemy down.
Mal. Ne bu? Ağla lan. Ağla.
C bitti benim bildiğim ya C. Son bize rushladılar ya abi.
Enemy. Enemy down.
Aga düştü bir. Helal. Yo bence bu A F K değil abi.
Herhalde Melih...
Bunun arkadaşları
Aa Melih yayındaydı ya bu arada. Kesin ghost yapıyorlar. Bak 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 geldi orası çocuklar.
Enemy.
Ya abi ya.
Enemy down.
Aa ben, lan ben bunları tanıyorum.
Enemy. Enemy down.
Hükümdar abiye selam söyle, geliyorum bekleyin.
Anasını
Enemy down.
Böyle şey ya.
Aga bende çok P M S var
Lan nerede?
şu an. Sesim geliyor mu?
Eyvallah hükümdara selam söyle, hadi görüşürüz. Lan nerede adam?
Enemy. Enemy down.
Arkadan geliyor, arkadan, arkadan.
Lan bitti mi adam?
Arkadan geliyor, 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 geliyor.
Çocuk gelsin.
Enemy. Enemy down.
Mermim bitti, mermim bitti.
Allah.
Talat abi mermim bitti.
Attım, attım, attım en son.
Enemy down.
Onu alman lazım yoksa öldük. Lan ben... Oğlum ben hükümdarı tanıyorum ki.
Şu mermi.
Kanka mermim bitti, yumruklamak zorundayım gerçekten. Kanka al, ana. Tamam buldum buldum buldum. Eyvallah kardeşim sağ ol.
Lan az bir şey atsana lan. Doğukan onları ben attım.
Ben bunları tanıyorum abi. Kanka yok ki ne yapayım?
Tamam buldum buldum ben.
Enemies ahead.
Geliyorum abi geliyorum.
Hatta ben kitleyim bu arada. Kitleyim kitleyim.
Enemy down.
Aynen aynen. Melih sonradan basmıştı burayı.
Ki son adam basmıştı burayı.
Ee, abi ben C'nin içinde duralım.
Ee, abi bence
Gavat, be, Gavat beni burada tam bak tam bu tarafta abi şeyle ezdi. İşte. Hani?
Oradan mı Melis'e
Enemy. Enemy down.
Erkan mı? Erkan buraya atladı. Aa bak burada burada. Dur dur dur. M Z Erkan. Abi, abi bunlar gerçek mi?
Gerçek gerçek. Ha, botlar işte ben dedim bu.
Acaba Melih'le vurdular mı?
Ben dedim abi bunların içinden geçiyor.
Abi emülatör botu ya. Emülatör olsa bile vururuz ki biz bunları.
Ya abi oynamayı bilmiyorlar. Ben dedim bunların içinden geçerler.
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Talat abi senin yanındayım zaten. Yanındayım abi. Canı bir.
Enemy down. Enemy down.
Abi ben bu o birleri tanıyorum ya.
Ben de burada. Abi benim burada benim burada orada gerçek var.
Lan beni kim bitirdi o zaman?
Enemy. Enemy down.
Kanka o sonuncularıydı bu arada. Haberin olsun Vedat.
Enemy. Enemy down.
Bak abi bak.
Adam olsun hani
Yok yok abi. Gel buraya bak, o bir hakim diye ben burada birini yatırdım aşağıya son ikili.
Tamam işte.
Abi tam abi size gelirken bu beni vuracak.
Ya, bu da bizim ağzımıza sıçacak son iki botu.
Bak şu anda bunu yatırdım, şu anda size geliyor.
Hmm. Kanka ister gel ister gelme. Valla altı da bende var abi. Gerçek gerçek her türlü.
Ben
Enemy down.
şey e, sekiz de bende var şu an.
Bot gerçek fark etmez abi.
Aga arkada. Arkada arkada arkada. Bol.
Enemies ahead.
Bilmiyorum da şurada biri tabancayla sıkıyor.
Bot taklidi olabilir ya. Tabanca, botlar tabanca sıkamıyor.
Şurada birini mi gördüm? Evet evet evet, evet bak bak koşu koşu.
Enemy.
Oğlum nerede?
Enemy.
Nerede lan?
Enemy. Enemy down.
Hadi bakayım. O düştü, ağaç düştü. Abi rushlayalım o tarafa. Arkadaş da orada.
Enemy. Enemy down.
Helal, rush da gitsin. Son bir tava atalım, bir şey yapalım. Meliler ölmüş ya. Onların içinden geçmişler. Oynamayı mı biliyorlar? Molotof attım önüne. Doğukan.
Enemy.
Aa yanıyor lan. Yanıyor. Aga yanıyorsun aga.
Enemy.
Lan düş. Alana düşeceğim az.
Enemy. Enemy down.
Daha birini o kadar vurdum vurdum. Düşmedi ya. Bir mermini canı kalmış yemin ederim adamın. Altı tane mi neydi düşmedi. Neyse hadi bir çekin ya direkt.